Anahtarsız çalıştırma özellikli aracımızın pili bittiyse aracı nasıl çalıştırırız size onu göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir müdahale yapamıyoruz. Tamamen bitmiş. Önce anahtarı çıkartalım ve arabanın dışına çıkıp size nasıl yapacağımızı göstereceğim. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde araba kilitlenmiyor. Şu an kilitli. Ama piller bitik olduğu için çalışmıyor. O yüzden önce elle açıyoruz. Aracımıza girip bastığımızda anahtar algılanmadı diyor. Bu gibi durumlarda anahtarımızla marş düğmesine basıp bir daha basıp zaten kontak geldi. Bu şekilde arabamızı çalıştırıyoruz. Teşekkür ederim.